Fetullah bu milletin kirli parası çok olduğu için bu kadar para bulabildi. Şu vakfı kurduğumuz zaman Yıldız Parkı'nda bir gece toplantısı yaptık. O toplantıda iki bin kişi vardı. Yemek ikram ettik. Ay Vakfı'ndan bu yemekler bedava geldiği halde ben bunun yemeklerin servisini yapan adamlara bahşiş olarak iki yüz milyon verdim o zaman. Birisi dedi ki bir para toplayalım. Ben taraftar değilim dedi. Şeyh Efendi dedi ki bana, Şeyh Nazım, kimsenin hayrına mani olma. Gece karanlığında toplandı. Herkes beş lira on lira attı. Saydılar parayı on beş milyon. Ben iki yüz milyon garsonlara verdim. Dedim ki şimdi değdi mi yani para istediğinize? Gece karanlığı adam on lira attı, beş lira attı. Şeyh Nazım dedi ki sus. Paranın azlığı işinin sağlamlığına delildir dedi. Allah'a hamd. Eğer niyetinde bir çürüklük olsaydı para on kat yirmi kat fazla gelir. Para yılan gibidir. Çıktığı deliğe girer.
Vakti süruru sefa.